Evet. Dostlar, barajın olduğu yere, göletin olduğu yere geldik. Burada bir drone uçurduk ama hava acayip rüzgarlı. Drone'umuz pek mukavemet gösteremedi rüzgara. Şimdi şuradan bir yukarıya doğru gidelim bakalım. Burada ne varmış? Olmazsa geri döneriz. Demin buradan gidecektim de koyun sürüsü vardı. Şimdi onlar büyük ihtimal ahılları şurasıysa çok sorun değil. Şöyle bir yol gidiyor. Orada koyun ahılı var. Burası biraz daha yüksek bir nokta. Bakalım burası nereye gidiyor. Burası daha güzel bir noktaya gidiyormuş gibi. Şöyle barajın kenarından. Baraj değil de gölet daha doğrusu burası. Böyle bir yavaş yavaş gidelim bakalım. Nereye doğru gideceğiz? Ya bu tarafa ilk defa geldim. Daha önce gelmemiştim. Güzel bir göletmiş burası. Bayağı da suyu var. Hatta su salıyorlar şu an için. O kadar suyu birikmiş. O kadar suyu birikmiş. Su gelen noktalardan büyük bir büyük ihtimal. Şurası güzel bir nokta. Rengi de çok güzel suyun. Yeşil renk vurmuş suya.
Evet, burada da bir tane koyun bakıyorlar. Koyun ağılları. Şuradan gidelim. Oradan gitmek daha iyi. Bir barajın çevresini dolanıyor sanırım bu yol. Şurada köy var bakın. <laughs> Gayet güzel bir köy. Arkadaş ne güzel bir köymüş burası ya. Bakın burada rüzgar daha az. Oy. Oh. Şurada ben birazcık durayım bak. Tam bir durma yeri var şurada. Bak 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 bak. Aşağıda şeyler. Hello. Ne kadar güzelmiş burası böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geliyor. Şöyle o yol öyle gidiyor da toprak yol. Çok orada yerler var. Evler bevler var. Bakayım oradan kenarından aradan gidiyor mu bilmiyorum da. Normalde yol üstten gidiyor. Normal yol. Orada bu şekilde. Burada biraz duralım. Bakalım bir ne yapıyoruz, ne ediyoruz. Gösterelim. Haydi dostlar, görüşürüz. Hay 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 hay. Evet dostlar. Bir gölet etrafında turumuzu devam ettiriyoruz. Yukarıya çıktım, biraz drone'u uçurdum ama hava acayip rüzgarlı. Yani öyle olunca da biraz kontrol etmekte zorlanıyor kendini. Yapacak da bir şey yok ona. Bir yeri kapmışlar.
Biz yukarıya yolumuza devam edelim bakalım. Köylere doğru bizi daha ne sürprizler karşılayacak. Gerçekten burası çok güzelmiş. İyi ki de gelmişim. Burası gerçekten güzelmiş. Yol nereye çıkar acaba? Sen nereye çıkar acaba? Yukarılarda bir sürü adam var. Şöyle yavaş yavaş bir yukarılara doğru gidelim bakalım. Yol nasıl bilmiyorum ama. O kötüyse zaten gidemeyiz de. Koyunlar otluyor. Çok da iyi. Kötüyse döneriz geri ya. Bak. Gençler fena ya. Adamlar motorla gelmişler buraya. Sakin bir köpek Allah'tan. Koyunlar moyunlar otluyor burada. Şşt. Koşma.
Çekilin bakayım. Çok da öyle bir şey yokmuş. Dönelim. Görmüş olduk en azından. Dostlar buraya girdik ama burada bir şey yokmuş. Yol bitti. Orada yani bitmedi de iki tane eve gidiyor. Vatandaş buna kendi evine yol olsun diye açmış muhtemelen. Çok bir şey elde edemedik. Oradan devam edelim. Biz yolumuza gene yukarılara. Valla bugün değişik değişik yollara giriyoruz çıkıyoruz. Oradan geldik işte bu tarafa döndüm ben. Şimdi tekrar taş yola çıkalım. Barajın olduğu yere doğru ineceğiz tekrardan. Bakalım barajın olduğu yerde yukarıya doğru gideceğiz bakalım. İnşallah bu belediyenin çalışması da çok uzun devam etmiyordur.
Evet. Şuradan bakalım bir devam edelim. Hava çok güzelmiş. Şu karşıya gittik geldik. Çok güzel bir göletmiş burası. İnşallah bu belediyenin çalışması çok uzun devam etmiyordur. Yani kamyonların gelişine gidişine bakılırsa yukarılarda da çalışmalar var. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Güvendik. Herhalde buraya kadar. İnşallah öyledir. Burası da Güvendik köyüymüş arkadaşlar. Güzel bir köy. Gerçekten güzel bir köy. Gölet manzaralı harika bir köy. Güvendik köy kebapçısı. Ama sanırım yol burada tekrar şey olmaya başladı. Devam ediyor. Belediye bayağı uzun tutmuş bu çalışmayı. Ama yapıldığında çok güzel olur. Ama yapılasıya kadar toz toprak. Buralar böyle olacak biraz. Yok şey yok. Bakalım biz yukarılara kadar bir çıkalım. Nerelere kadar çıkıyoruz. Şeyde sıkıntı yok. Yolda hani karşıdan araç gelmezse, kamyon gelmezse toz toprak oluyor bir tek. Öbür türlü yol tangır tungur değil yani. Biraz toz toprak oluyor. Sulamışlar ama kurumuş. Onun tozlu toprağı var. Yavaş yavaş gideceğiz işte ya. Şunu açalım.
Ama çok güzel bir... Bakın o vadinin üzerinden geliyor büyük ihtimal bu su. Şimdi vadiyi göstereceğim ben size. Şu aşağıda vadi var. Şöyle o vadi besliyor o göleti. Şöyle devam ediyor. O vadi bu şekilde devam ediyor. Zaten bu Nisa Antik Kenti boşuna yapılmamıştır dostlar. Şöyle söyleyeyim. Antik kentler genelde suya yakın yerlere yapılır. Ama bir yerde antik kent varsa su olma ihtimali de çok yüksek arkadaşlar. Bugün biraz böyle yol çalışmasına denk geldik. Toz toprak var ama burası normalde çok güzel yerlermiş. Gerçekten şu arada vadiden su gidiyor ve orada bir gölet yapmışlar. Harika olmuş o. Karşıdan araba gelmediği sürece sorun yok diye diyorum ama illaki geliyor. Bir trafik oluyor. Toros. Belediye de bayağı uzun tutmuş çalışmayı. Yani mesafe olarak uzun tutmuş. Yapacak bir şey yok. Evet, köy burada ikiye ayrıldı. Ben Malgaç Mustafa'ya gideceğim arkadaş. Aşağıya gideceğim. Şu vadiyi görmek istiyorum. Bu vadi nereyi kesiyor? Ne yapıyor? Görmek istiyorum bu vadiyi. Bak bu vadi aslında yukarıdan geliyor herhalde. Ya da şöyle yukarıda. Burada sıcaklık düştü biraz. 21 dereceye düştük.
Yavaş gel. Yani belediye buraya da girmiş. Komple yolu elden geçirecek anladığım kadarıyla da. O da bizim şansımıza denk geldi. Ama yapıldığı zaman çok güzel olur buranın yolu. O vadi devam ediyor. O vadi üzerinden gitmeye devam ediyoruz. Vadi üzerinden gitmeye devam ediyoruz. Yukarıya doğru da bir yol çıkıyor şimdi. Büyük ihtimal üstteki yola çıkıyor diye tahmin ediyorum ben. Arkamdan da araba geliyormuş. Arkamdaki arabayı bir geçişe izin vereyim ben, onu geçsin. Fark etmedim geldiğini. Şeye kadar gideyim. Oy ya, çok şükür ya, şu arada taşlık bir yolumuz geldi. Şimdi köprünün olduğu yer. Bakalım nasıl bir yermiş. Kuş sesleri ve su sesi. Vay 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 vay, suya bak. Buradan geliyor. Ondan sonra bitiyor mu lan? Bakalım bakalım köyün yukarısına kadar. Evet. Bitti zaten. Düğüne geldik. <laughs> Evet, bundan sonrası köyün noktası <laughs> hafta sonu Ege'nin her köyünde bir düğün bulunur. <laughs> Böyle olunca düğüne denk geldik. En güzel köprünün orada biraz durayım. Oradan akan suyun gerçekten bu yukarıya giden yol, eğer üstten o yol gidiyorsa çok güzel. Üstten o yol gidiyorsa çok güzel. Şöyle ilk önce kamerayla ben size göstereyim. Su buradan geliyor. İşte gördüğünüz gibi gürül gürül akıyor. Gürül gürül akıyor burada. Şöyle de göstereyim. Gürül gürül akan bir dere. Aa, şurada uçurması ne güzel olur ha. Aynen. Güzel olur da riskli biraz. Evet dostlar, bir duralım bakalım, burada bir fotoğraf çekeyim ben. Sonra görüşürüz.